Burada şunu da göstereyim. Yakut bu kadar. Elmas da bu kadar. Abi Yakut acayip fena iyi maşallah. Ama elmas çok kötü geçti. Yani gene ilk deneme hakkımız var. Hadi bakalım Yakut'la beraber bakalım şöyle. birde sıfır. Yani burada beyler mesela baya fazla yakıyor. Şurada biraz şansımız dönse çok güzel sayılarda Yakut çıkartabiliriz ama yok yani görüyorsunuz baya fazla yakıyor. Elmasla Yakut'u görünce elmasçı el ayağı titriyor. Yakut yapıştır. Yakıyor paso. Neyse iki tane elmas hakkımız var. iki Yakut. Yeşime bak. Safir. Grana on x. on x'ten başladık. birde bir. Şöyle ikide bir. Şöyle üçte iki. Güzel. on Grana'ya geçtik. Grana birde bir. Grana ikide iki. Grana ikide üçte iki. Safir birde bir. Yeşime bakıyoruz. Yeşim birde bir. Şöyle uzunca bastık. Yandı. ikide bir. üçte iki. dörtte iki ve şöyle ne yazık ki yaktı hocam. Yakut'u ikide iki verirsen seviniriz. Ama yani ilkinde yakıyorsun. Bu da yanacak. Yani sağ olsun, Allah razı olsun. Elmas yandı. Evet, senaryo yakın hocam. Bir elmas, bir yakut, iki yeşim, bir safir, iki grana, iki on x. Yani bu bir tık daha iyi. Şunları da vuralım bakalım. on x'i vurduk. Geçti hocam. Grana'yı vurduk. Yandı. Yeşimi vurduk. Geçti, güzel. Bu bir tık daha iyi. Hatta bir buçuk tık daha iyiydi. Evet, bir yolun daha sonuna geldik hocam. doksan dokuz doksan beş Duran Şaman. Gördüğünüz gibi Duran Zihinsel şu an seviye doksan dört arkadaşlar. Duran Şaman karakterimi kasıyor. Bu karakter artık doksan beş olunca ben büyülü ormana çıkıyorum hocam. Çok şükür. Abi bu Duran Zihinsel de birkaç gün sonrasında gelecek. Yani bir gün sonrasında gelecek daha doğrusu. Beraber ilk defa doksan beşi görelim istedim. Diğer hiçbir karakterimin doksan beşini göstermedim sizlere dostlar. Çünkü hani sıkılmayın diye. Sonuçta arkadaşlar çark kasıyoruz burada, ekstra bir şey yapmıyoruz. Şöyle beraber bir doksan beş olalım. doksan dokuz, doksan dokuz, yüz ve doksan beş. Hayırlısı olsun. Artık Duran Zihinsel de yarın gelir. Yeni günden hepinize merhaba arkadaşlar. Duran Zihinsel karakterimizi seviye doksan beş oldu. Şöyle beş tane yavrucuk açtım. Şöyle bir tane porki çıkarmayı arkadaşlar başardık. Şöyle bugün tombala geldi arkadaşlar. elli hep aldım iki tane. Tombalanın da sağ olsun oyunu ilk günden şans simgesini üçlettirdi bize. Beraber bakalım. İlk tombalayı beraber oynayalım. Ondan sonra ben tılsım alırsak karşınıza gelirim. Şöyle bakalım ilkinden Aytaş'ı. Hayırlı uğurlu olsun hocam. Aytaşı her türlü güzel para kazandırır şu anda. Bitti, hemen bitti. Güzel. Şimdi bir tane pazar kuracağım. Pazar kurunca karşınıza geleyim. Evet, pazar kuracağım karakter Duran Şaman karakteri. Hocam bunda şöyle otuz günlük bir tane kişisel dükkan var. O yüzden bununla kuracağım. Aktif hale getirdim. Bir de ben bununla sanırsam girmişim. Çarktan da bir tane şöyle enderimiz var. Vurduk. on x'imiz var Ender'de. Bunları vuralım bakalım. Yontulmuş Ender'de de bir tane antika yakut musun? Elmas. O da güzel paradır hocam. Şimdi beyler bütün karakterlere bir gireyim. Ondan sonra ben bu karakterime bütün simyaları toparlayayım geleyim. Evet, öncelikle Duran Zihinsel'den üç tane yakut, Bir tane yeşim, bir tane safir, bir tane onyx aldık. Evet şöyle Sura karakterimizden iki yakut, iki elmas, işte efsanevi simyalar vesaire var. Aldık onları hocam. Hatta bir tane daha onyx'i var. Şöyle bir onyx'i var. Bakıyorum bir tane yeşim var. Başka da bir şey yok elimizde. Evet şöyle bir tane daha hesaptan yakut, elmas, safir, onyx karışık geldi hocam. Bunları da kabul ettik. Artık daha fazla sizlere göstermeyeyim. Ben şimdi bütün kostümler olsun, ayakkabılar olsun, kolyeler olsun, küpeler olsun, kalkanlar olsun arkadaşlar. Hepsini alacağım. Hepsini pazara ekleyeceğim. En son pazarı kurduğum zaman da karşınıza geleceğim inşallah diyelim. Mesela bunların hepsi hocam pazara gidecek itemler. Küpeler olsun, şu e, kalkanlar olsun. İşte bunların hepsi pazar arkadaşlar. Çünkü bunlarla işim yok. Bunlar artık savaşçı ve ninja karakterim kasacağından dolayı bunların itemlerine ihtiyacım yok. İtemlerin yarısı sığdı arkadaşlar. Yarısı sığmadı pazarımıza ne yazık ki. Hemen şöyle sizlere pazarı çok ufaktan bir göstereyim isterim. Hocam full doldu bu arada pazarımız. Arka sayfada sadece arkadaşlar Metin Artı'dan gelen gördüğünüz gibi antika simyalarımız var. Evet ön sayfada da şu şekilde simyalarımız bulunuyor. İtemleri de hızlısından sizlere göstereyim. Bir tık piyasanın üstüne kurdum arkadaşlar. Çünkü piyasa birazcık fazla yükselecek bir anda. Ondan dolayı böyle bir tık üstüne kurdum. Yeni günden selamlar. Hocam şöyle karşınıza geldim. Hatırlarsınız en son güzel bir pazar kurmuştuk. Pazarımıza satışlar oldu. Ben arkadaşlar parayı aldım, harcadım. Nereye harcadığımı da birazdan göstereceğim. Şöyle ilk başta sizlere pazara göstereyim neler gitmiş. Simyalar gitmiş çoğunlukla. Buradaki simyalar işte elmasların hepsi gitmiş. Şurada e, sanırsam safirler vardı. Safirler gitmiş. Ön sekmede birkaç tane daha simyamız vardı. Onlar da satılmış. Toplamda on altı wonluk bir nakit para geldi bize buradan. on altı wonla neler yaptık diye soracak olursanız hemen çok kısa aktarayım sizlere. Şöyle bir, iki, üç, dört var marka sayfada. Toplamda dört tane arkadaşlar Kral Kaplanlı mano aldım. Tanesi bir buçuk won'dan. Zaten burası bizlere altı won para yapıyor. Kostüm aldım. Şöyle bu kostümlerin tanesi çok ucuz geldi. yirmi beş emdi yani otuz günlüğü. üç tane kostüm aldım. Onun harici herhangi başka bir harcama yani şu an üzerinde yok. Yan karakterimde var. Hemen ona geçiş yapayım. Evet asıl parayı bu karakterimiz yedi. Hocam geldik. Bu karakter bildiğiniz gibi bizim diğer karakterlerimizi ormanda kasacak seviye yüz yirmiye kadar. Şöyle simya seti, efsane bir set var. Bu karaktere yatırım olarak ne yaptık? Öncelikle şöyle bir tane başlık aldık. otuz günlük on beşe yirmi. Buna dört won para verdim. Bunu kendim yakaladım. Güzel denk geldi. otuz S T R'li arkadaşlar. Lycan'ımın kuşağını aldım. Şu şekilde. on sekiz emiş. Yeterli olacaktır. Zaten ormanda slot çok fazla yok. Şimdi bu karakterin değişecek olan iki itemden birisi zehir kılıcı. Bu değişecek ama birkaç gün takılsın. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü şeytanımızdan dolayı hasarımız güzel olacak. O yüzden yüz beşe kadar bu bizi idare edecek. Şu şekilde bir tane artı sekiz başlık aldım. on beş rüzgar, yirmi şeytan, dört won ya da dört buçuk won'du. Zırhımız bu şekilde artı yedi, on beş rüzgar, bir K P. Kalkanımızda hocam bir kırık var. Diğer itemimiz de bu. Değişik olan diğer itemimiz de bu. on şeytan var. Sersemi var. Bunu yirmi şeytana yükselteceğiz. Bir aldığım diğer item arkadaşlar on beş rüzgar, yirmi şeytan. Gördüğünüz gibi artık uz gümüş bilezik. Bu da sanırsam dört won ya da dört buçuk won'du. Yanlış olmasın. Bu zaten ilk günden beri kullandığımız aynı bonus küpe. Şöyle bir tane artık uz kolyemiz vardı. Onu yan karakterimden aldım. Bir de altın ayakkabımız vardı. Bunu da yan karakterimden aldım. Bu şekilde bir yatırım yaptık. Sizlere bir son durumu göstereyim. Kaç rüzgarımız var, kaç şeytanımız var bakalım. Şeytan oranımız çok güzel. yüzde on arkadaşlar. Tabii ki bu daha yükselecek. on şeytan buradan gelecek bir kere. yüz yirmi olacak. Bir de elimizdeki silah değiştiği zaman da oradan da bir en kötü ihtimalle on şeytan veyahut da yirmi şeytan almayı planlıyorum. Bakalım ilerleyen günlerde göreceğiz. Rüzgarımız da şöyle geliyoruz. Rüzgarımız doksan beş. Çok çok rahat yeter. Çok rahat yeter. Zaten simyamızı da açacağız. Buradan da bizlere beş rüzgar gelecek. Toplamda yüz rüzgarımız olacak. Şimdi hep or varken bir de bildiğiniz gibi tombal da vardı. Tüm karakterlerime bir beş yüz liralık yatırım yaptım. Yani tümüne değil de bir sekiz tanesine beş yüz liralık yatırım yaptım. Bu karakter hesap kasacağı için buna gelen bin üç yüz eple yüzde elli eporla beraber bin üç yüz ep geldi. Şuradaki çarkımıza girdim. Çarktan yemin ederim bakın sonuncuda zaten göreceksiniz buradan. Sonuncuda otuz günlük mutluluk çıktı. Yani otuz gün boyunca karakterimizin yüzüğü de hazır, çok güzel. Başka güzel bir şey çıkmış mı? İşte demirci var. Bir tane güneş özütü var. Çok da güzel bir şey yok. Bugünkü tombaldan sadece bir tane ay taşı aldım. O da buradan, yani şuradan bir, birinden çıktı. Bunda mı değilmiş. Bir tane de buz tılsımı aldım. Onun harici herhangi bir güzel bir ödül elde edemedik. Bir tane buz tılsımı ile bir tane ay taşıyla bugünü kapattık. Noel dayıdan işte çorap takas edeceğim. Buradan punç alacağım. E bir tane çorap getireyim hadi sana, bir tane bana Noel sandığı ver. Buradan da bir tane Efsun nesnesi ver bakayım bana. Verecek misin? otuz K verdi. Sıkıntı yok. Karakterlerimin hepsinin ork dişini yavaş yavaş bitirmeye başladım. Artık bu karakteri büyülü ormana çıkartabilirim. Bununla beraber gün içerisinde dört tane daha karakterimi çıkaracağım. Bir tanesi Duran Men, bir tanesi Duran Şaman, diğeri de Emre Duran üç arkadaşlar. Yani bununla beraber toplam dört tane karakterimi kasmaya başlayacağım. Lafı fazla uzatmayalım. Büyülü ormanda görüşmek üzere. Evet beyler, karakterleri getirdim. En azından şu anda üç tanesini getirdim. Bir tanesini gruba almamışım. Hemen gruba alayım onu da. Evet, onu da gruba aldık. yüz on beş bin geliyor hocam buna. Diğerlerine bakayım şöyle. Onlara da hemen şuradan bir kontrol edeceğim. Onlara da aynı geliyor. yüz on bin, yüz on beş bin arası geliyor. E tabii ki orman şu anda çok kalabalık ama sorun yok yani. Zaten bir buçuk iki ayımız var. Amacımız bir buçuk iki ayda on tane karakterimizi şampiyon yapıp Ruby Charon'a götürmek. Yavaş yavaş kasınsın karakterlerimiz buradan. Evet beyler, şöyle tombalamızın süresi gelmiş. Ben de bir gireyim dedim abi. Şansım yaver gitmiş ilk defa. Büyük ödül almayı başardım. otuz günlük. Kış şapkası tercih sandığı. Eyvallah, Allah razı olsun hocam. Hadi o zaman bunları da beraber açalım. Normalde sizlere göstermezdim ama şans simgesi de verdi. Çok güzel. beş yüz gaya. Hiç zorlamam. Direkt alırım çünkü şu anda gayalar değerli sunucuda arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim diğerleriyle. Açtık abi Grana madeni. Bir şunları açayım. Vallahi üstümüzde hep de yokmuş. beş yüz gaya gayet güzel geldi. Bakır cevheri. Şans simgesi bir. Şans simgesi iki. Süs taşı. İstiridye. Sonuncuyu da açtık. At madalyonu. Gayet güzel hocam. dört tane şans simgesi aldık. Bir tane beş yüz gaya aldık. Bir tane büyük ödül aldık.
Maşallah dedim abi. Evet canlar, yeni günden hepinize merhaba. Hatırlarsanız sizlerle beraber bir tane pazar kurmuştuk. İşte simyalar olsun, itemler olsun. Şöyle hocam pazarımızı kurduk. Üzerinden altı gün geçmiş maşallah. Bu altı günlük süreçte pazarımıza şöyle otuz bir wonluk bir satış var. İlk başta şöyle üzerime aldım. Bir de arkadaşlar şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane de kral kaplan aldım. Tanesi doksan eme geldi arkadaşlar. Şu anda bunlar lazım olacak. Çünkü sekiz tane karakteri bir anda kasmaya karar verdim. Şimdi öncelikle şöyle ben hemen sizlere kısa bir özet geçeyim. Tombalaya arkadaşlar günlük her gün tombalaya giriyorum ama sizlere tabii ki kayıt almıyorum orada. Hani sıkılmayın diye. iki tane veyahut da üç tane buz tılsımı aldık. İşte titan dioksitimiz var, ay taşlarımız var burada görüyorsunuz. Bunları pazara ekleyeceğiz birazdan. Hocam şöyle on dokuz tane beyaz inci aldım. Bununla bir tane zehir kılıcı basmayı planlıyorum. Şöyle güzelinden bir zehir kılıcı alıp beraber basmaya çalışacağız. Ondan dolayı ben birazcık şöyle artı basmalarını toparlayayım. En son karşınıza geleceğim. Üzerime şöyle altmış tane yavrucuk varmış. Yavrucuk kutusu. Onlusunu iki on on emden ekledim pazara. Buradan bize bir on iki won para gelecek. Hocam bu bıçağı yakalamıştık. Bunu dört won'dan pazara ekledim. İşte şöyle bir tane ona yirmili bilezik ekledim bir altmış altıdan. Ay taşlarına iki tanesini bir won'dan ekledim. Titan dioksiti iki won'dan ekledim. Şöyle bakıyorum üzerinde para edecek bir şey var mı başka? Bu on şeytanlıymış. Şunu da pazara ekleyeyim. Üzerimde yer kaplamasın. Burada ne var? yirmi ölümsüz sersem. Hocam iki won'dan pazara atsın. Gidelim. Şöyle bakıyorum başka para edecek bir şey var mı? Şunu ekleyeyim en son olarak da kalanlar üzerimde kalsın. Evet beyler şöyle zehir kılıcımız bu olacak. Yani toplamda kırk ortalamaya geliyor. Yani bunun bir üstünü almaya kalkarsak beş wonlara yükseliyor fiyat. O da kırk iki kırk üç ortalamaya denk geliyor. O yüzden gerek duymadım. Bu yeterli olacak arkadaşlar. Ben bunu alıyorum. otuz üç won karşılığında bunu art, bu zehri artı dokuz yapmaya çalışacağız inşallah. Başarılı oluruz. Evet beyler şöyle Lycan karakterimize bir tane çakır kuşu alacağım. otuz sekiz ortalaması var. altı şeytanı var. Yani toplamda kırk dört ortalamaya tekabül ediyor. Bunu da bir artı dokuz yapmaya çalışacağız. Bakalım ne kadar başarılı olacağız. Göreceğiz. Hani en kötü artı yedi artı sekiz kullanacağız. Tabii ki öyle bir şey istemem ama bakalım beraber göreceğiz. Şöyle buraya toplam maliyetimiz ne oldu? Ben hemen sizlere söyleyeyim. beş paket ay ışığı aldım. Hatta altı paket almışım. Tanesi elli M'den arkadaşlar. üç won ay ışıklarına verdik. Beyaz inciler üç won gitti. altı won. Geri kalanlarda arkadaşlar artı basmalar işte. Ne bileyim şeytan mücevheri olsun, hatırası olsun, savaşçı sembol olsun. üç won da oraya gitti. Ne yaptı? üç won, üç won, üç won, dokuz won yaptı. Çakır kuşu bir won, dokuz, on won. Toplamda on bir won, on iki wonluk bir maliyetimiz var buraya. Bakalım sonuçları nasıl olacak. Ben artı sekize geldiğim zaman karşınıza geleceğim. Çünkü yolum daha uzun. Yani bunları açacağım. Ondan sonra parşömenler vesaire vesaire. Bayağı yolumuz uzun. Ben geliyorum. Evet şöyle duran zihinsele giriş yaptım hocam. Üzerinde görüyorsunuz herhangi bir kritiktir, delicidir, parşömendir vesaire hiçbir şey yok. Şimdi ben bu işlemi açacağım, bitireceğim. Hemen karşınıza geliyorum. Evet manzaranın son hali şu şekilde. elli bir tane parşömen var. Hocam Kritiğimiz üç yüz yirmi beş, delicimiz üç yüz yirmi beş, elli dokuz tane zenfo süresi var. Kutsama kağıdı vesaire vesaire çıktı işte. Bu şekilde arkadaşlar. Ben hemen şimdi şu zehir kılıcını alayım. Artı basarken dediğim gibi artı sekizde karşınıza geleyim. Yani artı beşte artı altı ile falan sizleri sıkmak istemem açıkçası. Hemen geliyorum ben. Evet beyler, şöyle üçüne giriştim. Bu benim şu anda güncel olarak kullandığım zehir kılıcıydı. üçü de artı yedi oldu. Beraber artı sekizde basalım bakalım. Bu benim ikinci sekiz denemem. Sizle beraber ilk ne yazık ki yandı. Hemen zehir kılıcına geçtik. Evet, bir tane artı sekiz aldık şöyle. İkinciyi vurdum. Yandı hocam. Tekrar beraber bir yedi yapmaya çalışalım. Bakalım yedi oldu. Ne yazık ki olmadı. Peki bu sekiz olur mu? Çok güzel. İki tane sekizimiz yaptık. Ben bunu şimdi tekrar bir yedi deneyeyim. Hemen geleceğim. Hatta şöyle artı altı oldu. Artı yedi oldu. Artı sekiz olmadı ve tüh. Tekrar bir yedi olmadı. Şöyle bir al. Yok tamam, ben geliyorum beyler. Yoracak biraz. Vallahi beyler çakır kuşu acayip yordu yani. Neyse ki artı sekiz yaptım. Şaman karakterine bağlı parşömen varmış. Onunla beraber baya bir denedim. Şimdi şunun deposunda bakalım bir şöyle bir demircimiz varsa eğer onu alacağız, kullanacağız. Bir tane var şurada. Hemen indirelim. Başka vardır inşallah diyeceğim de. Yok gibi arkadaşlar. Evet, ay taşı varmış. Onu indirelim. Şöyle depomuza bakalım. Neyse depomuzda var mı? Yok, orada da yok. Bir tane demircimiz var abi. O zaman şöyle bir şey yapalım mı? Birazcık gümüş okey açalım. Belki metal çıkarsa hani metalle vururuz birkaç tane. Şöyle yüz seksen sekiz tane var. En azından bir yüz tane açalım beraber. Görelim bakalım. Yani yüze kadar düzleyelim bunu. Şöyle ben birazcık hızlanıyorum. Bilgelik falan atıyor. Aslında bilgelikleri yan karakterlerimden açsam iyi olur. Hatta şöyle şaman karakterime aktarayım. Hiç yoktan yüzde yüz X P bonusu fena sayılmaz. Şöyle bir tane metal aldık. Güzel. Şöyle devam ediyoruz. İkinci metal geldi. Allah Allah, iyi atıyor. Maşallah diyelim. Şöyle son yirmi tane kaldı. Üçüncü metalimiz geldi. Sen dört geldi. Allah Allah. Sen şaka yapıyorsun. Hocam vallahi devam ederim biraz daha. Ama yer yok. Envanterde yer çok sıkıntı. Evet, şöyle binekleri verdim hocam. Bakalım devam edelim. Hadi belli tane daha açacağım. Çünkü metal dört tane güzel verdi. beş, altı. Allah Allah. Oğlum ne diyorsun ya? Sen şaka mı yapıyorsun? Bir tane razolor yumurtası. O da güzel. Para eder her türlü. Şöyle devam ediyoruz. Bakalım yedinci gelecek mi? Süs taşı attım yere. Şu anda ihtiyacımız yok. Süs taşlarıyla. Evet, devam edelim. altmış tane kaldı son. Artık süs taşı verme be hocam. Son elli altı, elli iki. Bir tane daha metal verdi. yedi metal. Vallahi harika. Deneyelim bakalım. Şimdi şöyle yapacağım. Bir tane artı sekizi bunda vuracağım beyler. Nerede demircimiz? Burada. Şöyle hocam ortadaki zehir kılıcına geldi. Buna vuracağım. Diğerlerini şaman karakterine vuracağım. İnşallah tek atarız. Ne yazık ki olmadı. Peki sekiz gelir mi? Gelmedi. yedi gelir mi? yedi de gelmedi. Tamam, bunlar kalsın. Şunları bir dokuz deneyelim beraber. Şimdi bu karakterimde bir tane demirci varmış arkadaşlar. Bu demirciyi birine kullanacağız. İlk başta şöyle bir tane metal atmak istiyorum. Yani metal buna ne kadar değer bilmiyorum da. Atalım, şansımızı bir yoklayalım bakalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah şu geç ikisinden birisi dokuz olsa. Aa, itemleri almadık pardon. Hadi şuna vuralım ilk. Tamam hayır, tamam hayır, tamam hayır, tamam hayır.
Tamam hayır, tamam hayır, tamam hayır, tamam hayır, tamam hayır. Tamam evet. Ne yazık ki olmadı. Bir tane zehir kılıcına patlattım. O da olmadı derken demirciyle geldim. O da olmadı derken metalle bir kez daha giriştim. O da... Tamam. Şimdi ne oldu? Bu artı sekiz, bu artı yedi. Ay dokuz. Allah Allah. Beyler aa, birazcık kötü oldu burası. Birazcık kötü oldu. Metaller artık kalsın. Metalleri ellemeyelim. Metalleri ellemeyelim. Ben bir sekiz yapayım ikisini de, üçünü de geleyim tekrar. Ne yapalım? Olmadı. Evet beyler, çok kolay bir şekilde artı sekiz yaptık. Bu üçünün de eşim deneyecek şimdi. O yüzden ses olmayacak burada. Sizlere sadece görüntü gelecek. Bakalım, umarım bir tanesi artı dokuz olur en azından. Evet, güzel bir senaryo. İnşallah artı dokuz. Hadi inşallah. Yani artı dokuz olsun, bunu kullanacağım yani. Bunu satmayacağım beyler. Bunun malzemesi kesinlikle var. Çünkü bayağı fazla almıştım. Hadi inşallah ya. İlk dokuzumuzu bir alsak hayırlısıyla gerisi gelecek. Abi yapma ya. Bir kere de geç abi ya. Hadi inşallah bu sefer. Oh be şükür. Hayırlı uğurlu olsun abi. Şu anda yaptığımız tüm masrafları kurtardık. Evet, yüzde yirmi ihtimal hocam. Baya bir denedik. Baya fazla kez denedik. Artık geçmesi gerek. Burası geçtiği yer hocam. Yok değilmiş arkadaşlar, ne yazık ki. Anasını sattımın itemi ya. Beyler var ya, varım yoğumu ya, her şeyi aldı ya. Oyun enerjimi götürdü. Vallahi bırakacaktım <laughs> oyunu. Neyse beyler. Vallahi son kurşunda bir dokuz oldu şu. Yani yapacak bir şey yok. Bu dokuz oldu. Bu da sekiz oldu. Bunu denemeyeceğim. Bunu kullanacağım. Bunu satacağım. Beyler geçen gün şöyle canım sıkıldı. Birazcık altın kayın açtım bu Lycan'da. İki tane metal çıktı. Bir tane şöyle korda esans çıktı. Bir altın daha kaldı. Bunları da sizle beraber açmak istedim. Evet şöyle bir tane değerli aldık. Hemen şöyle devam edelim diğeriyle. Kutsama, ay taşı, yani ay taşı sandığın parasını kurtarıyor. altmış yetmiş yemiş şu anda piyasası. Şöyle vurduk hocam. Manu, Manu'yu yansıtır kullanırız illaki. Attım şunları yere bir yer açalım. Evet şöyle açtık. Efsun bağlı çok kötü. Son hocamda Manu var. Neyse bunları da beraber açalım. Hocam şöyle beraber ilk başta değerliyi vurdum. Yontulmuş grana. Bundan bir efsanevi yakut be. Antika yakut, o da iyidir ya. Fena sayılmaz. Beyler şöyle şaman karakterimin yüz seksen bir tane bağlı efsunu var abi. Metin artıdan gelen. Bunları şu Zodiac kılıcına sallayacağız. Bakalım. Belki güzel bir şey yakalayabiliriz. Şu ana kadar sanırsam altı yüze yakın attık. Daha hiç güzel bir şey gelmedi. İlk yirmiyi hocam sizinle sallayacağım. yirmiden sonrasını hızlandırılmış şekilde bırakırım sizlere. Şöyle yani yüz altmışta bırakacağız düz. yirmi iki ortalama. üç beceri, yirmi bir, sekiz, on sekiz, dokuz. Yani şöyle bir kırkı görmedim daha hiç. altı, yirmi bir.
altı beceri, beş ortalama zarar, dört ortalama zarar, on iki beceri, altı şeytan olmaz. yedi ortalama. Oğlum yanlışlıkla şunu atmayalım da aman Allah korusun. Şöyle beş, eksi dokuz, on altı ve hocam sonuncuyu attım. Ulan on dört beceri patladı ya bak. Hızlandırılmış şekilde bırakıyorum sizlere, iyi seyirler.